İçerideydik. E, müşteriler vardı. Müşterilerle ilgilenirken dışarıda bir ses duyduk. E, hem köpeğin havlaması hem de e, e, adamın bağırmasını duyduk. E, dışarı çıktık en azından yardım edebiliriz diye. E, çıkı, çıkana kadar zaten e, olay bitmişti. E, yani biraz korkutucuydu çünkü köpek de iri yarıydı. E, bu durumda o çocuk olmasa başka biri olsa e, daha kötü sonuçlar olabilirdi.